Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun dileklerimle orta seviyede bir finansal tablolar ve analizi sınavı geçirdik diyebiliriz. 8 soruda hemen hemen 6 tane yapabilirdik diye düşünüyorum ve hemen çözümlerime geçiyorum. 65. soru, faaliyet giderlerinde meydana gelen bir azalış aşağıdaki kalemlerden hangisinin artışına yol açar? Arkadaşlar faaliyet gideri kelimesi zaten faaliyet karını bana işaret ediyor. Gelir tablosuna da baktığımızda faaliyet giderlerinin azalması faaliyet karının artmasına yol açacaktır diye 65. sorunun cevabını Bursa'yla kapatıyorum. 66. soru. 66. soruda bir bilanço ve yüzde yöntemi, dikey yüzde yöntemini gördüğümüz bir soru bizi bekliyor. Hemen bilançomuzu yansıtırsak, soruda verilen öz kaynakların yüzdesi 40, uzun vadeli yabancı kaynakların yüzdesi %20, aktif toplamını ve pasif toplamını da %100 kabul etmemiz gerektiği söyleniyor. Şu 500 bini şuradan sileyim, birazdan biz bulacağız. Şimdi bu matematiğe göre arkadaşlar bizim kısa vadeli yabancı kaynaklarımız %40 olacaktır. Soru toplam yabancı kaynakların, işletmenin yabancı kaynaklarının %60'ının 300 bin olduğunu söylüyorsa, %60'ın 300 bin olduğu bir matematiksel denklemde %100 kaçtır sorusunun cevabı 500 bindir. O zaman bizim pasifimiz 500 bin, haliyle aktifimiz 500 bindir. Soru aynı zamanda kısa vadeli yabancı kaynakların ne kadar olduğunu söylüyor. %100'ün 500 bin olduğu bir yerde %40 dediğim kısa vadeli yabancı kaynakta 200 bin olarak karşıma çıkacak. Sorunun cevabı Edirne olarak işaretlenecektir. 67. soru. Hisse senedi ihraç eden bir işletmede hangi oran azalacaktır? Arkadaşlar hisse senedi ihraç etmek demek, ortak almak demek. Yani öz kaynağın artması demek. Öz kaynağın arttığı bir yerde şirketin borcu azalıyordur. Şirket kendini borçla değil, daha çok öz kaynakla finanse ettiği için borçla ilgili bir oran azalacaktır. Borcu gördüğüm şık Bursa. Şirketin varlıklarını finanse ettiği iki tane kaynak var zaten arkadaşlar. Birisi öz kaynak, birisi de yabancı kaynak dediğimiz borç. Öz kaynağın artması borç oranının, borçlanma oranının azalması demektir. Doğru cevap Bursa. 68. soru. Aşağıdakilerden hangisi bilançoda duran varlıklar arasında yer almaz? Bu soru bir analiz değil, bir tek düzen hesap planı ya da finansal tablolarda yer alan kalemleri tanıyabilmeye yönelik bir soruydu. 340 alınan sipariş avansları kodundan da belli. Bizim için pasif karakterli bir hesaptır. Varlıklar duran varlıklar arasında yer almaz. Cevap Edirne. Diğer şıklara baktığımızda ticari alacaklar aslında 120 ve 121 olarak gördüğümüz ticari alacaklar vadesi bir yıldan daha uzun süreye sarkıyorsa 22 numaralı grup duran varlıklarda.
27 özel tükenmeye tabi varlıklar. 24 mali duran varlıklar, adından da belli duran varlık olduğunu zaten zikretmiş. Şuradan da gösterebilirim. Haklar ise maddi olmayan duran varlık 26 numaralı grupta yer alacaktır. Cevap Edirne. Bir sonraki soruya baktığımda faaliyet giderlerinde meydana gelen bir azalış aşağıda, pardon özür diliyorum. Sağ tarafa kaydık artık. Doğru. Şimdi geldim 69. soru. Aşağıdaki finansal tablo kalemlerinden hangisi dikey yüzde yöntemi yapılırken paydada yer almaz? Arkadaşlar biz biliyoruz ki dikey yüzde yönteminde bilançoda aktif, pasif ya da bilançonun döneni duranı kısası uzunu öz kaynağı %100 kabul edilirken unutmadığımız tek bir gerçek var. Konu gelir tablosuysa %100 kabul edilen tek ama tek kalem, bütün kalemlerin oranlandığı, paydada daima yer alan ve yüzde yönteminde %100 kabul edilen tek kalem net satışlardır. O zaman E şıkkı bizim için satışların maliyeti gelir tablosunda yer alan bir kalemdir. Asla gelir tablosu konu olduğunda net satışlar paydada değil, %100 kabul edilen ve paydada olan tek kalem net satışlar olacaktır. Sorunun cevabı Edirne. Geçtim 70. soruya. 70. soru diyor ki öz sermaye çarpanı. Arkadaşlar öz sermaye çarpanı şu demek. Hiç ezber yapmayalım. Bir şirket sermayesinin kaç katı kadar büyüklüğüne ulaşmıştır? Bir şirket sermayesini kaçla çarpmıştır? Soruda şirketin sermayesini 2,5'la çarptığını, yani ortakların getirdiği paranın 2,5 katı büyüklüğüne ulaştığını söyleyen bir oran var. O zaman burada sermayeyi 100 kabul edersem bu şirket sermayesini 2,5'la çarpmış. Resmen artık 250 liralık bir şirket diyebilirim. Peki aktifin pasife eşit olduğunu bildiğimiz varsayım üzerine pasifin de 250 olduğunu söyleyebilirim. Peki gelelim borçlara. Bu matematiğe göre borçlar ne kadardır? Borçlar da 150'dir. Peki hocam soru kaldıracı soruyor. Arkadaşlar ne dedik? Gerçekten finans literatüründe bir kaldıraç olduğunu düşünün. Bir tarafa borcu koyun. Bir tarafa kârı koyun. Borca yüklenerek karlılığınızı arttırabilirsiniz. İşte kaldıraç demek şirketin borca ne kadar yüklendiğini gösteren bir orandır. Acaba borç oranı kaçtır? Bütün pasif %100 ise %50'lik aktif acaba kaçtır? %60 olarak borç oranı yani kaldıraç oranı karşıma çıkacak. Cevap Ceyhan olarak işaretlenecektir. 71. soru.
Diyor ki gelir tablosunda menkul kıymet satış zararları hangi grupta izlenir? Arkadaşlar gene tek düzen hesap planını tanımaya, yani dersin finansal tablolar ve analizi diyorum ya, finansal tablolara ait olan kısmına dair bir soru. Menkul kıymet satış karı. Finansal muhasebede bu hesabı çok gördünüz. 655 menkul kıymet satış zararı, 645 de menkul kıymet satış karıydı. 65 numaralı grup benim diğer faaliyetlerden olan gider ve zararım içerisinde yer alacaktır. Doğru cevap Adana. 72. soru. Şirketin diyor satışı. Bakın A şıkkında satıştan söz ediyor. Ama soruda işletme faaliyetlerinden söz ediyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki nakit akış tablosu 3 bölümden oluşur. İşletmenin kendi esas faaliyetleri, yatırım faaliyetleri ve finansman faaliyetleri. Bir şirketin satışı, satış yapması, şirketin ana faaliyeti olarak ana faaliyetten yani işletme faaliyetlerinden sağlanan nakit akışları arasında yer alacaktır. Doğru cevap Adana. Ama diğer şıklara da şöyle bir bakacak olursak, tüyomuz neydi? Dönen varlıklar, mal alım satımı, kasa, banka bizim için işletme faaliyetleri. Duran varlık kelimesi geçenler yatırım faaliyetleri. Pasifle ilgili kısım çoğunlukla finansman faaliyeti. Duran varlık diyor yatırım faaliyeti. İştirak diyor 242 biliyorsunuz yatırım faaliyeti. Ortaklıklar diyor öz kaynak finansman faaliyeti. Hisse senedi ihracı diyor ortak alıyorsun öz kaynak finansman faaliyeti. Burada şirketin işletmenin asıl faaliyetiyle alakalı olduğunu söyleyebileceğim tek şık Adana. 72. soruyu da Adana olarak işaretlememiz gerekiyordu. Çok zor olmayan, çalışan öğrencilerimizin çok rahat cevaplayabileceği bir sınav dönemi geçirdik analiz anlamında. Hepinizin güzel haberlerini bekliyor olacağız. Tekrardan geçmiş olsun dileklerimle.